Mudurnu Burj El Babas'tayız. Burası şato tipi evleriyle meşhur. Hayalet şehir olmuş artık. Çünkü yıllar önce firma ekonomik krizden dolayı ve burayı satın alan kişilerin ödemelerindeki sıkıntılardan dolayı iflas etmiş. Ama bu yaz tekrar inşaata başlanacakmış. Şu an burada yaklaşık 732 tane şato tipi villa var. Bunların yarısına yakını satılmış Araplara. Ama ödemelerde problem olunca tabii şu an inşaat tam olarak tamamlanamamış. Bekleme aşamasında. Burası Abant'a çok yakın. 15-20 kilometre mesafede. Burada içeride AVM, işte cami, kafeler yapılması planlanıyor. Ayrıca burası termal bir tesis olarak hizmet verecek. Termal hizmetlerden de buradaki kalanlar yararlanabiliyor olacak.